Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk şefim, hoş bulduk. Şefim, sen şimdi bize ortaya bol limonlu, bol zeytinyağlı bir salata yap ama içinde salatalık olmasın, rokasını bol koy. Haydari alalım ama koyu olsun. Üzerine de biraz nane serpersiniz. Yarım acılı ezme, yarım barbunya yap, ziyan olmasın. Acılı ezmede nar ekşisini unutma. Aklında değil mi bunlar?
Tabii efendim, aklımda.
Güzel. Ara sıcak olarak ciğer istiyoruz ama çok pişirme. Soğanı da ince kıyım olsun, sumaklı olsun bir de. Bize şöyle tereyağında cazırdayan karideslerden getirirsin. Ama karidesler iri iri olsun. Domates ve biberi de iyice bıraksın kendini. Aklında değil mi? Balık istiyoruz. Yalnız balık az pişsin. Böyle dokundurduk mu löp diye et ayrılsın. Şefim, hatırlıyorsun değil mi? Aklında.
Efendim ben bir kağıt kalem alıp geliyorum.
Bu kadar aradan sonra yeniden başlayacaklar için pratik şart. Hadi gelin, hasret kaldığımız muhabbete kaldığımız yerden yeniden başlıyoruz.